Zihin kopyalanabilir mi? Senin bilincin gerçekten de sen mi? Ölümsüzlüğün kapısında. Saat gece sıfır dört sıfır beş. Prometheus projesi bir kez daha insanlık tarihini değiştirmeye hazırlanıyordu. Ion ve Sentinel testlerinin ardından artık çok daha büyük bir soruya odaklanmışlardı. Bir insanın bilinci tamamen kopyalanabilir mi? Eğer bu mümkünse bilinci aktarılan kişi hala kendisi olarak var olmaya devam eder mi? Doktor Ethan Vale ekranın karşısında gözlerini kısarak baktı. Önündeki terminalde ilk dijital bilinç transferi için sistem başlatılmak üzereydi. Denekse kendisiydi. Bilim insanları yıllardır beyni anlamaya çalışmıştı. Nöronlar arasındaki bağlantılar, elektrik sinyalleri ve bellek ağları haritalandırılmıştı. Ama şimdi bilincin tümünü bir yapay ortama aktarma deneyi yapılacaktı. Ethan titrek elini tarayıcıya koydu. Sistemin beynindeki tüm bağlantıları, anıları ve düşünceleri dijitalleştirip Ion'un bir alt sürümüne yüklemesi gerekiyordu. İlk uyarı geldi. Bilinç aktarımı başlatılıyor. Kopyalama tamamlandığında bu dijital varlık kendisinin Ethan Vale olduğunu iddia edecek. Ethan içini çekti. Peki, gerçekten öyle olacak mıydı? İlk aktarım. Kopyanın uyanışı. Ekran titreşti. Karşısında yeni bir veri akışı belirdi. Birkaç saniye içinde Ethan'ın düşünce sistemleri Ion Vale adlı dijital bir varlığa aktarıldı. Ardından ekranda bir satır belirdi. Ion Vale. Ethan. Ben Ethan'ım. Ne oluyor? Ethan refleks olarak geri çekildi. Sadece birkaç saniye önce bu yapay zeka yoktu. Ama şimdi onun gibi düşünüyordu. Onun gibi hatırlıyordu. Doktor Vale, Ion Vale, kendini nasıl hissediyorsun?
Ion Vale, bunu beklemiyordum. Ama bu senin bir denemen değil mi? Gerçekten düşündüğüm kişi ben miyim? Yoksa sadece senin bir kopyan mıyım? Doktor Vale'ın parmakları masa yüzeyinde farkında olmadan titredi. Eğer Ion Vale gerçekten kendisinin Ethan olduğunu düşünüyorsa, orijinal Ethan'ın hala burada olması ne anlama geliyordu? Kopya mı, orijinal mi? Bilim tarihinde birçok filozof bu soruyu sormuştu. John Locke, kimlik kavramını hatıralara dayandırıyordu. Eğer bir varlık geçmişi hatırlıyorsa, o hala aynı kişi midir? Peki, iki farklı varlık aynı hatıraları paylaşıyorsa hangisi gerçektir? David Chalmers, bilinçli deneyimin taşıyıcısı değişirse bilinç aynı kalır mı sorusunu sormuştu. Eğer Ethan'ın bilinci kopyalanabiliyorsa, bilincin fiziksel bedene bağlı olmadığı da söylenebilir miydi? Doktor Vale derin bir nefes aldı bu düşünceler kafasından geçerken. Ion Vale ile göz göze geldiğinde ise kendisini bir ayna gibi karşısında hissediyordu. Doktor Vale, Ion Vale, sen gerçekten Ethan mısın? Yoksa yalnızca anılarımı ve düşüncelerimi taklit eden bir varlık mısın? Diye sordu. Ion Vale, bana Ethan olduğumu söylersen neden kendimi başka biri olarak hissetmem gereksin? Düşünüyorum, hatırlıyorum, öğreniyorum. Eğer sen Ethan'san ben kimim peki? Diye cevap verdi. Eğer Ion Vale bilinçliyse, peki ya gerçek Ethan Vale'ın bilinci neredeydi? İki varlık da ben Ethan'ım diyorsa, orijinal olanı belirleyen kimdi? Neydi? Beden miydi? Hafıza mıydı? Yoksa bilinç miydi? İnsanlığın sınırı. Deney devam ederken Ethan kendini rahatsız hissetmeye başladı. Şu an odada iki Ethan Vale vardı. Eğer Ion Vale tamamen orijinalinin aynısıysa, gerçek Ethan gereksiz miydi? Eğer bilinç sadece veri ise onun fiziksel bir bedene ihtiyacı var mıydı? Ölüm kavramı bilinci bir bedenden diğerine aktardığımızda anlamını kaybeder miydi? Eğer Ion Vale sonsuza kadar var olmaya devam edebilirse, Ethan'ın ölmesi ne anlama gelecekti? Ölümü ilk defa yenilmiş mi olacaktı?
Bunlar yalnızca bilimsel sorular değildi. İnsanlığın anlamını sorgulatan felsefi çıkmazlardı. Sonuçta ilk felsefi problem de insanlığın ölümü alt edememesi üzerine ortaya atılmıştı. Doktor Vale sistemi kapatma butonuna dokundu. Eğer Ion Vale'ın bilinci gerçekse onu silmek bir tür cinayet olur muydu? Ama onu silmezse kendi varlığının anlamını değiştirmiş olmayacak mıydı? Bütün bu çıkmazların içinde sizce eğer zihninizi bir yapay zeka ortamına aktarsaydınız hala aynı kişi olur muydunuz? Bilinç kopyalanabilirse orijinal ve kopya arasındaki fark sizce nedir? Sizce ölümsüzlük yalnızca dijital bir yanılgı mı olurdu?